Aksa birinci Lig Süleyman Göktaş sezonu on üçüncü haftasında Düzkaya ile Binatlı Çatalköy Nihat Bağcıer Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi İbrahim Katmer, Özal Çağlayan, Ahmet Genç yardımcılıklarını yaparken dördüncü hakem Zekai Töre. Gelişen Binatlı atağı ceza sahası içerisinde vuruş zayıf, kaleci Yunus'ta kalıyor top. Karşılıklı ataklar var ilk bölümde. İçeriye yapan orta, kafa vuruşunda Emre Bayırlı topu ağlara gönderiyor. yirmi altıncı dakikada arka direkte Emre Bayırlı çok iyi yükseliyor. Kafayla topu ağlara gönderiyor ve Düzkaya'yı bir sıfır öne geçiriyor. Gol sonrası sevinç. Beraberlik arıyor. Binatlı dönerek vuruş, kaleci Yunus'ta kalıyor top. İçeriye yapılan orta, savunma, dönen top, kötü bir vuruş o noktada Batuhan'dan sonuç gelmiyor. Ve ilk yarı bir sıfır Düzkaya üstünlüğünde tamamlanıyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Gelişen Binatlı atağı, sert bir vuruş, top yandan asfaltla dışarıya gidiyor. Sağ taraftan gelişen atak, içeri orta, bir kafa, son anda kaleci sonrasında savunma topu uzaklaştırıyor. Beraberlik arıyor Binatlı takımı. Yusuf içeriye orta şut karışımı, top yandan asfaltla dışarıya gidiyor. Gelişecek atak, yapılan hareket var, avantaja bırakıyor İbrahim Katmer. Oyun devam ediyor. Erhan topla buluşuyor savunma arkasında, ceza sahasında gol pozisyonu, top direkten dönüyor. Şanssız dakika Erhan için. Binatlı atağı sağ taraftan gelişecek. İçeriye yapılan orta, kafa vuruşu, son anda savunma, atak devam edecek. Mehmet Göçmen'le ama sonuç gelmiyor. Bir başka atak, sert bir vuruş, kaleci Yunus'ta kalıyor top. Gelişen Düzkaya atağı, İçeriye bırakılan top Erhan ceza sahasında gol pozisyonu ve gol. altmış yedinci dakikada Erhan topu ağlara gönderiyor ve Düzkaya iki sıfır öne geçiyor. Erhan ve arkadaşlarının gol sevinci gelen gol sonrasında gol sevincini taraftarlarıyla paylaşıyor. Yine savunma arkasında Erhan topla buluşuyor. Erhan çok süratli ceza sahasına girdi. Gol pozisyonu kaleciden sıyrılıyor. Kale boş, topu ağlara gönderiyor. yetmiş dördüncü dakikada Erhan kendisinin ikinci, Düzkaya'nın üçüncü golünü Binatlı filelerine bırakıyor ve Düzkaya üç sıfır öne geçiyor. Erhan'ın gol sevinci, gol sevincini yine taraftarlarıyla paylaşıyor. Üst üste Erhan'ın golleriyle üç sıfır öne geçiyor. Önemli bir avantaj yakalıyor Düzkaya. Gelişen atak, ceza sahası içerisinde zarif hareketler, sert bir vuruş Ramazan'dan topu ağlara gönderiyor. seksen altıncı dakikada skoru üç bire getiriyor. Umutlanıyor Binatlı takımı Ramazan'ın attığı golle. Oyuncu değişikliği gerçekleşecek. Gelişen atak.
Ramazan sert vuruyor, topu ağlara gönderiyor. seksen sekizinci dakikada yine Ramazan mükemmel bir gole imza atıyor ve skoru üç ikiye getiriyor. iki dakikaya iki gol sığdırıyor Binatlı. Kalan dakikalarda beraberlik arıyor. Gelişecek atak ama süre yetmiyor. Maçın hakemi İbrahim Katmer'in çalan düdüğüyle doksan dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Düzkaya üç, Binatlı iki.